Berat'ın Abisi Roblox kanalına.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Bugün ne oynuyoruz baba?
Ne oynayalım?
Ne oynayalım?
Arkadaşlar bugün Roblox'ta bataklıkları keşfedeceğiz. Bataklıkların ne olduğunu, nasıl tehlikeli olduğunu öğreneceğiz. Buğra abi takip et beni bakalım.
Ediyorum baba.
Bak burada renkli renkli bataklıklar var.
Bir sürü bataklık var.
Evet. Mesela şunun içine atlayalım.
Atlayalım.
Bak gördün mü? Hemen batıyoruz.
Ah, hemen batıyoruz baba.
Gördün mü? Ya gördünüz mü?
Battık ya.
Arkadaşlar siz de böyle bataklıklar görürseniz ormanda, köyde, yolda, her yerde sakın üstüne basmayın. Buğra abi takip et beni.
Ediyorum baba.
Bak burada da kuru bir bataklık var. Kum yani kum. Rüzgar varmış gibi sanki savruluyor değil mi? Atla bakayım.
Evet, atlayalım.
Gördün mü? Hemen buradan çıkmamız lazım.
Batıyoruz.
Çık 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 çık. Space tuşuna bas.
Çabuk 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 çabuk.
Bas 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 bas. Space tuşuna bas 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 bas.
Çıkıyorum baba. Çabuk çabuk çabuk.
Bir elinle ileri bas. Bir elinle space'e bas. Yoksa kurtulamazsın burada.
Basıyorum. Çıktım ben baba.
Gördün mü? Bak karşıya geçelim.
Gördüm.
Şuradan zıpla.
Burada bir sürü var ama ya.
Bu, bu da valiz yoluna benziyor.
<laughs> Aynen.
<laughs> Gelsene Buğra.
<laughs> Yuhuu.
Vallahi çok keyifli.
Çok güzel.
Baksana. Bak arkamdan gel.
Geliyorum.
Bak. Yuhuu.
Çok eğlenceli.
Şu havaalanlarında valiz taşıma yolu var ya.
Aynen.
Hızlı gitme yok.
Valiz gibi gidiyoruz.
Yani hızlı giden yol ona benziyor. Neyse bu tarafa gidiyorduk biz. Hadi. Bak arkadaşlar şimdi bahçede, ormanda gezerken böyle hani sazlıklar görüyoruz ya, yeşillikler.
Pem pembeye bakalım mı? Evet.
Aa burada bir şey yokmuş diyoruz. İçine bir giriyoruz.
Bir giriyoruz, hemen batıyoruz.
Gördüğünüz gibi batıyoruz arkadaşlar.
Sonra çıkamıyoruz.
Sakın siz de böyle şeylerle karşılaşırsanız sakın içine girmeyin. Devam edelim bakalım ne varmış. Hadi şuradan gidelim. Havaalanı yolundan.
<laughs> Gidelim hadi.
Yuhuu. Hoppa. Hadi bakalım.
Yuhuu.
Bak burada da kurumuş bir zemin var. Yani sanki zemin kuru. Ee, kuraklık olur ya. Hadi içine gir bakalım.
İçine girelim.
Gir. Gir bakalım. Gir.
Batıyoruz. Baba batıyorum.
Ya gördün mü? Nasıl batıyor? Hemen buradan da çıkalım. Çık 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 çık.
Çıkamıyorum, batıyorum hala.
Çık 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 çık. Hadi bakalım gel.
Hadi.
Ya bir yön, yön tuşuyla ileri basacaksın.
Tamam, yaptım.
Bence biz bir temizlenelim. Gel gel.
Bence de yıkanmamız lazım.
Gel çabuk gel Buğra. Şuraya bir atlayalım mı?
Atlayalım.
Hoppa.
Hoppa.
Oo vallahi var ya ferahlamış gibi oldum ya.
Su çok güzel.
Bir yukarı doğru yüzelim mi? Ne var yukarıda?
Yüzelim. Yüzülüyor mu?
Yüzülüyor herhalde. Bir yukarı doğru yüzelim. Aa. Buğra gel.
Baba, burası neresi?
Buğra. Buğra ışıl ışıl yanıyorsun Buğra.
Sen de yanıyorsun.
Lamba mı taktırdın?
Nereye geldik biz?
Bilmiyorum ki.
Bir bakalım.
Bu ne yapıyor? Zıplatıyor. Aa ne bu? Ne bu?
Allah Allah, çözemedim.
Ya bunun mantığı ne?
Bilmiyorum, bizi yakalıyor galiba.
Vallahi neyse geri çıkalım gel.
Çıkalım.
Şimdi buradan yukarı doğru bir gidelim. Yukarıya doğru da gidiyoruz yüzde yüze. Oo oh oh. Vallahi ne ferahladım ya. Aa.
Aa, baksana.
Ne oldu?
Yukarı gelsene Buğra. Gelmedi mi daha?
Geliyorum.
Neredesin? Bir ilerleyelim bakalım ileride ne var. Arkadaşlar bakın. Burada bataklık olabilir. Buğra dur. Arkamdan gel.
Biz niye gidiyoruz ya?
Takip et. Hemen dalma. Bir dakika bakalım burada ne var? Bataklık mı bu? Atla bakayım. Bizi yukarı çeker mi?
Çeksin ya, çok güzel olur.
Yok, çekmiyor. Bu ne?
Evet.
Bu oyundaki tüm harita vesaire vesaire bla bla bla. Neyse devam edelim.
<laughs> Bla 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 bla.
Buradan bir çıkış var mı? Aa, yukarıda bir parkur gibi bir yer var. Oraya bir çıkalım mı?
Aa evet, parkur gibi görünüyor baba.
Ne ki? Ne ki o?
Çıkalım, öbür taraftan tırmanılıyor.
Arkamdasın değil mi?
Arkandayım.
Gel. Şuraya tırmanabilir miyiz?
Bence tırmanırız.
Hadi bakalım. Atla, atla.
Deneyelim.
Şuraya atla. Nerede o park?
Tırmandık vallahi baba.
Parkur gibi yer nerede?
Yalnız altındaki park.
Aşağı düşeceksin, dikkat et.
Bir dakika, parkuru. Aa, parkurun üstündeyiz şu anda da. Şuradan bir parkurun üstüne atlasam.
Atla bakalım.
Aa, atlayamadım ya.
Bir de ben deneyeyim.
Gerçi fark etmiyor ya. Parkurun üstüne de atlasam oraya gidiyorum. Atlamasam o tarafa gidiyorum. Neyse gel ya.
Tuttum. Oturdum. Ben oturdum.
Gel gel.
Tam geliyorum.
Atla aşağı gel. Benim Roblox'taki ismim Berat'ın Abisi Roblox. Karakterim de bu. Şu an gördüğünüz gibi. Burada da şapkam var, maskem var, siyah tişörtüm var. Oyunda da aynı şekilde şapkam var, maskem var, siyah tişörtüm var. Buğra abinin de karakteri bu. Buğra abi dön bakayım bana.
Dönüyorum.
Buğra abinin de ismi Buğra abi oyunda, yani Buğra abi oyunda. Hadi bakalım gel.
Evet arkadaşlar. Atlıyoruz.
Bizimle oynamak isterseniz bekleriz her zaman. Buradan aşağı atladık. Tekrar çıkalım.
Çok eğlenceli değil mi ama?
Hoppa. Evet, eğlenceli. Şu karşı tarafa geçelim. Şu taraftan. Yuhuu. Bak burada da bir giriş var. Ne ki burası? Bura dinlenme yeri. Şimdi buraya girdik ama şuradan atlamamız lazım burada.
Ama bence düşmememiz lazım baba.
Vallahi bir şey diyeyim mi? Düşersen bataklık bura.
Aa burası da bataklık değil mi?
Bura a, val, çık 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 çık.
Düştün baba, çabuk ol. <laughs> Batıyorsun.
Hop. Çıktım vallahi, dur.
Buraya atlamamız lazım.
Buraya atlayacağız da bu nasıl düşmeden
Ben düştüm düştüm.
ben de düştüm.
Çok tehlikeli burası ya.
Çok tehlikeli, çok. Şu karşı tarafa geçmemiz lazım biliyor musun? Ya da bu tarafa geçelim, bu tarafa.
Evet. Geliyorum baba.
Hop tamam. Bak şu tarafa sağa doğru git. Sağ sağ.
Sağ.
Karşı taraf. Arkan, arkan sağ tarafın. Heh.
Sağ taraf.
Tamam. Hop. Allah, ben de düştüm.
Çıktık, tamam.
Bura bura bura.
Baba çabuk gel.
<laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi bataklığa battım mı?
<laughs>
Böyle gerçek hayatta oyundaki gibi çıkamazsın yani. Kurtulamazsın.
Biz oyunda kurtuluyor olabiliriz ama gerçek hayatta batınca kurtulunmuyor.
Kurtuluşun yok. Gerçek hayatta batınca kurtulunmuyor. O yüzden sazlıklardan, bataklıklardan her zaman uzak duruyoruz.
Uzak duruyoruz.
Bak gördün mü? Burada o space tuşuna bastığım zaman kurtuluyorum ama gerçek hayatta space tuşu yok.
<laughs> Evet.
Ona göre dikkatli olun.
Robux istiyorlar. yetmiş beş Robux istiyorlar.
Abi merhaba. Ne haber?
Merhaba abi.
Abi bu da şey ya.
Ağaç adam.
Ağaç adam.
<laughs> Çok komik duruyor.
Yani biz buraya yetmiş beş Robux, Robux mu? Robux.
Robux.
Robux verdiğimiz zaman o kapı açılacak.
O zaman öbür taraftan gitsek.
Aa, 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 bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Çabuk gel baba, çabuk.
Nereden?
Öbür tarafta bir yer daha vardı ya. Sen sağa dön dedin.
Gidelim geri. Şuradan hoppa. Gel. Aa, bu, dur, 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 dur.
Batıyorum.
Ben de batıyorum. Nereye düştün sen? Heh.
Geldim. Oh.
Gel gel, dikkatli geçelim burayı buraya. Arkamdan gel. Şuradan hemen zıpla. Gel. Şunun üstüne.
Batakla niye parkur yaparlar ki ya?
Vallahi
Çıkamıyoruz.
nasıl geçeceğiz karşıya? Zıplaya zıplaya.
Baba parlıyorsun.
Parlıyor muyum?
Evet parlıyorsun.
Yan, yanıyorsun Fuat abi.
Yanıyorsun Fuat abi.
Yandım vallahi.
<laughs>
Hadi bakalım şuradan tekrar geri gidelim. Ama burada çok güzel renkler var.
Biz düz gitmeyecek miydik?
Ama işte içi bataklık. Biz düz gittik ya, şelalenin oraya çıktık ya.
Evet.
Arkadaşlar bakın. Böyle yerde hangi renk sıvı görürseniz görür, görürseniz içine kesinlikle girmeyin. Üstüne basmayın.
Batarsınız.
Batarsınız. Bak her renkten bataklık var. Lav. Oo, lavmış burası. Allah! İçine düştüm.
Baba çabuk çık.
<laughs> İçine düştüm, içine düştüm.
Yanıyorsun.
Dur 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 dur.
Yanıyorsun.
Ha.
Şurada bal yazıyor, gelsene.
Ben hemen ya gelemem lavın içine düştüğüm için.
Yıkanman lazım.
Hemen havuza atlamam lazım. Şey, şelaleye. Hoppa. Oh.
<laughs> Rahatladın mı?
Vallahi denize girmiş gibi <laughs> rahatladım.
<laughs>
Gel. Şurada bir şey var. Buradan içinden mi geçiyorum? Ne yapıyorum? Yok.
Yok, içinden geçilmiyor baba.
Bak burada çukur varmış. Mire. Ne ki bunlar?
Hop.
Slime.
Allah düştüm.
Slime'ın içine girer mi?
Gir bakalım. Bence çok hızlı batacaksın.
Slime oldum. Vallahi slime oldum.
Yemyeşil oldun baba. Bence bir yıkan.
Yemyeşil oldum. Jöle. Jöle.
Pembe oldun, mor oldun şimdi.
Pembe oldum, mor oldum.
<laughs>
Hemen çıkmamız lazım buradan Buğra. Başka ne var?
Şurada bal yazıyordu. Balın içine girelim mi?
Orman testleri. Lav. Ha?
Bak bal yazıyor burada.
Bal mı? Yapış yapış mı olacağız? Vallahi vıcık vıcık oldum.
Evet. Vıcık vıcık olduk baba.
Çık Buğra, sen ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum.
Ayaklarını sürtüyorsun.
<laughs> Kurtulmaya çalışıyorum.
<laughs> Hoppa. Hadi bakalım gel. Neredesin?
Tamam geldim.
Çabuk gel. Her tarafa bal döktük ya. Gel.
Ayağımızdan bal damlıyor.
Bir yıkanalım, gel gel. Şu tarafa doğru.
<laughs> Hadi.
Yuppi. Merhaba.
Atla bakayım suya. Oh. Vallahi var ya sanki denize girmiş gibi ferahladım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Buğra abi bir yeniden başladı çünkü dondu.
Küçük bir sorun yaşadık.
Küçük bir sorun yaşadık. Buğra abi dondu, orada koşar gibi görünüyordu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bataklıklar böyle. Rengi hiç önemli değil. Yerde bir sıvı varsa üstüne kesinlikle basmıyorsunuz. Neredesin Buğra?
Geliyorum baba bak. Uçarak geliyorum.
Gel.
Sana doğru geliyorum, uçarak geliyorum.
Gel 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 gel.
Geldim.
Arkadaşlar umarım bu oyunumuzu beğenirsiniz. Sizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Buğra abi gel yanıma.
Geliyorum. üç iki bir deyince atlıyoruz, tamam mı?
üç, iki, bir, başla.
iki bir atla.
Hoppa! Oh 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 oh. Oh ne ferahladık ya.
Ben de ferahladım vallahi baba.
Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Bu kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın. Okey.
Okey. Bye bye.
Bye bye. Berat öpücük.
Okey babacığım.
Oh.
Hoşçakalın arkadaşlar.